Muhafazakar kadın bloglarınız var sosyal medyada da. Hı hı. Muhafazakar kadın kimdir?
E, muhafazakar kadın aslında Türkiye'de e, İslami bakış açısıyla yaşayan, e, daha e, dini kurallara ve örf anenelere uygun yaşamaya çalışan kadın diye düşünülebilir aslında. Ben Hacer Sucuoğlu Adıgüzel, e, moda tasarımı mezunuyum. Şimdi e, muhafazakar kadınlara yönelik tesettür giyim üzerine e, giysiler tasarlıyorum. Aslında muhafazakar kadın diye ayırmak istemem ama mesela alkollü bir restorana gitmek istemez muhafazakar bir kadın. E, bir ev alma tercihi varsa sitesinde bir e, açık havuzu olsun istemez. Ya da tatil yapacaksa kadın erkek ayrı e, plaj ya da havuz alanları olsun ister. Mahremiyet bizim için önemli. Türkiye nüfusunun çoğu Müslüman olmasına rağmen e, belli döneme kadar e, çok fazla yok sayılan bir e, büyük bir kitle var aslında. Ama şu anda e, muhafazakar kesimin ekonomik seviyesinin de artmasıyla doğru orantılı bulduğum e, çok daha büyük bir iyileşme var. Şimdi muhafazakar oteller var. İşte daha önceden herhangi bir e, otele gittiğimizde, mescit talep ettiğimizde bize herhangi bir yer gösterilmiyordu. İşte cami iki kilometre ötede denilebiliyordu. Şu andaki iktidar e, bu noktada çok daha e, görmezden gelinen, yıllardır görmezden gelinen kitlenin özgürlük haklarını onlara geri verdi. Hani bu tartışılmaz bir gerçek. Bu yüzden de çok daha tabii ki rahat ediyor insanlar. Yani diyorum ya aslında hani ülkenin çoğunluğunun Müslüman olmasına rağmen başörtüsü yasakları vardı. Bizim taleplerimiz tamamen görmezden gelindi. İşte ben başörtüsü sorununun yaşandığı son yıllarda üniversiteden mezun oldum. Hatta yani üniversiteyi başımı açarak okudum. Ee, sonrasında da iki yıl gene başımı açarak çalışmak zorunda kaldım. Benim çalışacağım, kapalı tesettürlü bir şekilde çalışacağım hemen hemen hiçbir yer yokken şu an bir sürü seçenek var. Yeterli değil ama e, eskiye göre çok çok daha geniş tabii ki. Hiç olmazsa devlet kurumlarında, kamu kurumlarında çalışabiliyor şu an tesettürlü insanlar. O dönem çok beni üzen, şimdi gülerek anlatabileceğim bir hikaye ama mesela ben gezmeyi zaten çok seviyorum. Blogumda da gezdiğim yerleri bol bol paylaşıyorum. Bodrum'a gitmiştik iki yıl önce yaz tatilinde ve Bodrum'da eşimle merkezde çarşıda alışveriş yaparken bir hanımefendi böyle orta yaş, ya otuzlu yaşlarda, yanında da erkek arkadaşı ya da eşi bilmiyorum bir bey vardı. Tesettüre uygun bulduğumu düşündüm. Yani baştan aşağı bir elbise giymiştim. Ayaklarımda da sandalet vardı. Çorap yoktu ama boydan bir elbise vardı. Tatlı tatlı yürürken kadın geldi yanıma ve e, sert bir şekilde sizin gibi insanların burada ne işi var, doldurdunuz buraları. Bir de baştan aşağı her yerini kapatmış ama ayaklarını kapatmamış falan deyip bana öyle birkaç saniye süren hakaretler silsilesinde bulundu.
Ve ben o anda gerçekten çok gerildim, çok sinirlendim. Yani Bodrum sadece sana ait bir yer değil. Diyorum ya, bu ülkede muhafazakarlar hep vardı. Hatta sayısı olmayanlardan daha fazla ve bunun illerle, bölgelerle hiç alakası yok. Ege işte muhafazakar olmayanların bölgesi e, değil ya da olanların bölgesi değil. Böyle bir şey ayrıştırılamaz kesinlikle. Ve benim orada o şekilde giyinmiş olmamın ona hiçbir zararı yok. Yani e, o yüzden beni çok şey yapmış, çok, çok canımı sıkmıştı. Hatta işte ben bu kadına bir şey söylemek istiyorum falan demiştim. Ee, en son hani birkaç dakika içinde olan bir insan, döndüm ve yaklaştım. Sen, sen ben açık olsaydım o selülitlerle burada duramazdın <laughs> deyip kadına böyle bir şey yapmıştım, çıkışmıştım. O da bayağı bir şaşırmıştı. Hani benim bacaklarımı açmam sana ne katacak? Hiçbir şey katmaz yani. Seni ilgilendirmez. Ya da ben onun bacakları açık diye ona laf atma hakkını kendimde göremem. Tırnak içinde hani laikliğin de gene başörtüsüyle çok doğru orantılı bir kelime olmadığını düşünüyorum. Şöyle bir kitle var bence. Ee, bu benim çevremde de vardır. Zamanında bu sıkıntıya maruz kalan, e, bu zulmü yaşayan, başörtüsü zulümdür. Çünkü bu ciddi özgürlüklerin insanların elinden alınmasıdır. Eğitim özgürlükleri alındı, çalışma özgürlükleri alındı. Hatta tıp fakültesine başını açmadığı için devam edemeyen insanlar oldu. Yani böyle bir süreçten geçti ülkemiz. Ee, bu zulmü yaşayan bir kesim, e, kesinlikle ben buna tasvip etmiyorum ama şimdi fırsat elimize geçti, biz de onlara yapalım tarzında bir şeyi benimsemiş olabilirler ve bunu uyguluyor olabilirler. Bence kesinlikle doğru değil. Yani bana zamanında bu, bu davranışı yaptılar diye ben şimdi insanlara açık oldukları için ya da benim gibi yaşamadıkları için herhangi bir yaptırımda, herhangi bir hakarette bulunamam, bulunmamalıyım. Ama bunu yapan kesim belki çok çok küçük de olsa, ben sayısının oldukça az olduğunu düşünüyorum ya da öyle düşünmek istiyorum, olabilir ama kesinlikle doğru bulmuyorum bu tarz e, davranışları. Yani muhafazakar kadınlar, tesettürlü kadınlar, başörtüsü takan kadınlar AK Partilidir. Çok yanlış bir e, söylem bence. Benim örtüm, benim e, hiçbir partiyle alakalı olduğumu gösteremez. Ben bu örtüyü ayet olarak kabul ediyorum. Bu siyasi bir simge değil benim için. Ben başımda ayet taşıyorum. O yüzden benim başörtüm e, beni AK Partili ya da şu partili yapmaz. Beni açık olmam nasıl C H P'li yapmıyorsa kapalı olmam da AK Partili yapmaz. E, İYİ Parti var, işte e, M H P var, Saadet Partisi var, bir sürü de parti var. Kaldı ki hiç kimseye oy vermeyebilirim. Hani açıkçası tesettürlü bir kadının C H P'ye oy verme olasılığı çok düşük. Hani C H P'ye vermiyor diyebilirler mesela ama son seçim dönemlerinde propagandalarında da asla başörtüsüne dokunulmayacağı yönünde mesajlar verildi. Ama buna kim ne kadar güveniyor? Hani benim çevremde buna e, güvenecek insan sayısı da oldukça az. E, ama gönül ister ki kimse kimsenin dediğim gibi başörtüsü hiçbir siyasi partiyle ilgilenmesin. Bu herkesin özgürlükleri ve bence ülkeyi yöneten kişiler e, adalet noktasında herkesin özgürlüklerini de sağlamak zorunda diye düşünüyorum.
E, yol ortasında size şey diyebilirler. Sen bugün bu ülkede yaşayabiliyorsan Atatürk'e borçlusun. İyi de hani ben bunu inkar asla etmem. Hani Atatürk bu ülkenin kurucusu, e, yıkılan bir ülkeyi yeniden e, küllerinden doğurmuş bir lider. Atatürk'e, Atatürk'ün yanındaki silah arkadaşlarına saygımız, minnetimiz sonsuz. Ben e, başörtüsü taşıdığım için e, Atatürk düşmanı değilim. Kesinlikle. Yavaş yavaş sıyrılan bir başörtüsü görüyoruz. Yani saçlar önden gö- gösterilmeye başladı, sonra bone takılmaya başladı sadece. Hani bunu yapan nedir bilmiyorum ama Türkiye için baktığımda sanırım o yaşadığımız zorlu süreçte herkes o zorluğu göğüsleyerek başörtüsü takıyordu ve çok sahip çıkıyordu. E şimdiki nesile biz başörtülü okumadık biliyor musun? Başörtüsünü çıkartarak okumak zorunda kaldık denildiğinde onlara böyle bir masal anlatır gibi hissediyorlar sanırım ki bahsettiğim dönem de böyle elli altmış yıl öncesi değil, sekiz dokuz yıl öncesinden bahsediyorum. Ekonomik seviyesi muhafazakarların e, iktidarla beraber artmış olmasından dolayı e, lüks araçlara binen tesettürlü kadınların sayısı arttı. Zaten kadınların trafikte sayısı arttı. E, bununla beraber de e, bir kitlenin rahatsız olduğunu düşünüyorum. E, açıkçası bunda da haksız sayılmalı. Tabii ki kimsenin kimseyi taciz etmeye hakkı yok, rahatsız etmeye hakkı yok. Ama e, ekonomik olarak e, adaletli bir şekilde e, zengin olmayan bir kesimin olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Ben muhafazakar bir ailede yetiştim. E, hem İslami açıdan çocuğum bilgili olsun isterim. E, hem ibadetlerini rahat rahat yapabilsin isterim. E, hem de mesela Christmas kutlasın istemem. Sevgililer gününde sınıf arkadaşına hediye alsın istemem. Yani Şükran gününü kutlasın istemem. Bunlar bana uygun günler değil. Bunlar benim örf ve ananelerime uygun değil. Benim dini bayramlarım değil.
Bu mesela çok renkli, çok güzel.
Mesela evet, bu çok sevilen bir ürünümüzdü.
Hmm.
Birçok e-ticaret sitesine de bu ürünü vermiştik. Ee, yazlık.
Hmm.
Çünkü bizim işte özen gösterdiğimiz detaylar, mesela emziren anneler için önden düğmeli olması, işte kıyafetin daha oversize, geniş kalıp olması, tesettür giyimde önem verdiğimiz nüanslar var. Onlara dikkat ediyoruz tabii ki. Şurada gördüğünüz gibi daha salaş modellerimiz var mesela.
Hı hı. Hmm.
Günlük hayatınızda, sosyal hayatınızda giyineceğiniz kıyafetleri bulma noktasında ciddi sıkıntılar vardı. Şu an e, çok fazla butik var. Dünya markaları da muhafazakar e, konsepte uygun giysiler üretiyor belki ama benim çıktığım dönemde e, bu ihtiyaç çok fazlaydı. Ben de o yüzden e, Önce küçük küçük tasarımlar yapıp bunları diktirmeye başladım. Sonra işte onar adet, yirmişer adet diktirmeye başlayıp eşimin desteğiyle de kendi e-ticaret sitemi kurdum. Aynı zamanda sosyal medyada da satışlarım oluyor. Oradan insanlar takip ediyorlar. Ve şimdi amacım daha günlük, dediğim gibi muhafazakar kadının sosyal hayatta ihtiyaç duyduğu parçaları tasarlamak şeklinde devam ediyorum.